Şöyle, geçen hafta anladığım kadarıyla siz sınırlardan bahsettiniz ve ben sınırlar üzerine devam edeceğim.
Evet.
Biraz eklemeler yapmak istiyorum. Biraz şema terapi bazında bir açıklama yapmak istiyorum.
Evet.
Şimdi sınır dediğimiz alan aslında bir çocuk için güvenli yol haritalarıdır. Yani bir çocuk için e, güvenli bir ortamda büyümesi için, kendini ifade edebilmesi için, özgür olabilmesi için ve aynı zamanda kendi haklarını koruyabilmesi için sınırlar şarttır. Ama biz bu sınırları çoğu zaman gasp ediyoruz. Yani çocukların sınırlarını gasp ediyoruz. İşte ne bileyim, aman öpüverelim ne olacak ki? Ya da işte sarılalım ne olacak ki? Bunlar çok önemli sınırlar aslında. Bir çocuk istemediği şeyi öğrenmesi gerekiyor. Ancak biz bunu toplum olarak çok önemli görmüyoruz. Ama bunlar ileride birçok soruna sebep olabiliyor. Sınırı iki şekilde açıklamak istiyorum aslında ben. Yani bir sınırları gasp eden taraf var.
Evet.
Diğer kişinin sınırlarını gasp eden bir taraf var. Bir de kendi sınırlarına sahip olamayan, yani kendi sınırlarını korumayan taraf var. Gasp eden tarafa baktığımız zaman bunu şu şekilde açıklayabileceğimi düşünüyorum. Şema terapide bizim özellikle dört tane ihtiyacımız vardır. Yani tüm ihtiyaçlarımız, çocukluk ihtiyaçlarımız bazında söylemek gerekir bunu. İşte sevgi ihtiyacı, saygı ihtiyacı, özgürlük ihtiyacı ve güven ihtiyacı. Bunlardan herhangi birinin zedelendiği durumlarda bizim çocukluktan başlayan ve hala hayatımıza devam eden kalıp ön yargılarımız, kalıp düşüncelerimiz oluşuyor. Bunların her birinde bir zedelenme olduğu anda e, hayata bakış açımız oldukça çok değişiyor ve o artık şemanın balonlarıyla bakmaya başlıyoruz tetiklendiği andan itibaren. Özellikle gasp eden tarafa baktığımız zaman, bu gasp eden diğerlerinin sınırlarına saldıran tarafımıza baktığımız zaman özgürlük alanındaki şemaların çok aktif olduğunu görüyoruz. Yani bu şemalar nedir derseniz işte haklılık, yetersiz öz denetim ve statü arayıcılık olarak geçiyor.
Evet.
Peki bu nasıl ortaya çıkıyor? Yeteri kadar çocukluk döneminde sınır ihtiyacımız karşılanmazsa eğer, yani özgürlük ihtiyacımızın olduğu kadar sınır ihtiyacımız da vardır. Ee, çok geniş sınırlar konulduysa, çok şımartıldıysak ya da çok aşırı kısıtlandıysak bir aşırı telafi olarak da çıkabilir tüm bunlar. Bir şeyin çoğu, yani az ya da çok, denge olmadığı anda ortaya çıkan sorunlardır bunlar. Bu şemalarımız ortaya çıkabiliyor. Örneğin haklılık şemasına girdiğimiz zaman haklılık şeması her şeyi kendine hak gören şemadır. Yani ben her şeyi yapabilirim. Ben diğerlerinin hakkına gasp edebilirim ya da bu benim için sorun değildir, ben haklıyımdır. Aslında büyüklenmeci bir tutum vardır ardında. Ben o kadar iyi ve üst düzeydeyim ki bir insanın diğer insanın sınırlarına girmekte sorun yaşamam şemasıdır. Yetersiz öz denetim şeması ise ama ne olacak ki? İki dakika içinde ben şunu yaparım dediğimiz öyle kısa vadeli mutluluklardan aslında kendimizi tatmin ettiğimiz, sınırlara girdiğimiz bir şemadır. Mesela nasıl anlatabilirim? Bir pasta var ve o pastadan çok fazla sayıda yok ve yemek istiyorsunuz. Ama ne yapabilirim deyip böyle yiyiverdiğimiz, bir başkasının hakkını aman ne olacak deyiverdiğimiz, kendimizi durduramadığımız, dürtüsel davrandığımız bir şemadır. E, diğer bir şemada bu alanda statü arayıcılıktır. O da şundan kaynaklanır. Başkasının beğenisini kazanmak için çılgınca çabalara girer kişi. Yani ben herkesin beğenisini kazanayım ama nasıl olursa olsun. İster manipülasyonlu olsun, ister zorbalıklı olsun ama bir şekilde. Bir şekilde biz e, bir başkasının sınırlarına girebiliriz. Bu saydığım üç şemada da manipülatif yöntemler, büyüklenmeci tavırlar, bir başkasının hakkına sahip olma isteğini çok görürüz. Bunlar bizim için sınırları aşan şemalar olarak söyleyebiliriz. Tabii bir de bunların karşısında sınırları koruyamayan şemalarımız da var. Yani kendi hakkımızı koruyamayan şemalarımız var. Buraya geçmemi ister misiniz şu anda?
Evet, devam edebilirsiniz Seda Hocam.
Tamam, tamamdır. Bu şemalarımız ise şu şekildedir. Yani e, kendi haklarımızı korumayı bir türlü öğrenemediğimiz şemalarımızdır. Büyüklenmeci bir tavrın karşısında boyun eğici olduğumuz anlar. İşte bunu yapmalısın diyen bir sesin yanında evet onu yapmalıyım dediğimiz e, ve istemesek bile bazı şeyleri yapmak zorunda hissettiğimiz alanlarımızdır. Mesela boyun eğicilik şeması. Diğer bir şey, e, diğer kendi hakkımızı koruyamadığımız, kendi sınırlarımızı çizemediğimiz diğer bir şemamızdan bahsedecek olursam, aşırı fedakarlık şemalarında da bunu görüyoruz. Kişi kendi sınırlarına sahip olmak istemiyor. Yani şöyle, e, benden o kadar verebilirim ki, o kadar her şeyi canı gönülden verebilirim ki, benim ihtiyacım hiç önemli değil, karşımdakinin ihtiyacı o kadar kıymetli ki onun kendi kendine yetemeyeceğini düşünüyoruz. İlla kendimizin bu konuda bir fedakarlık yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Bu da bizim fedakarlık şemamız, şemamızı ortaya çıkartıyor. Örneğin başka bir şema verecek olursam, e, tabii her şema tetiklenebilir, her şemanın içinde sınırlarımızı koruyamayabiliriz. Ben burada sadece biraz örneklerle açıklamak istiyorum aslında daha iyi anlaşılabilmesi için. Her şemada sınırlarımızı koruyamadığımız olur. Mesela karşımızdaki kişi çok manipülatif davranabilir ve o manipülasyonlara karşı gelmek için bazen e, boyun eğicilik şemasının yanında duygularımızı bastırdığımız bir şema da eşlik edebilir. Yani kendi duygularımız, isteklerimiz, düşüncelerimiz artık bir noktadan sonra bastırılmıştır. Hangi duyguyu yaşadığımız bile e, anlaşılmaz. O kadar kendimizi izole ederiz. Ya da ne bileyim işte kusurluluk şeması. Düşüncelerimizin bazen çok kötü olduğunu düşünürüz ve isteklerimizi e, söylemek istemeyiz. Bu karşıdaki insanlar tarafından sevilmeyeceğimize dair, o düşüncenin kötü olduğuna dair bir inanış taşıyabiliriz ve bundan dolayı kendimizi bir adım geride tutabiliriz. E, bunun gibi birçok şemamız vardır.